Merhaba arkadaşlar, bugün yine birlikteyiz arkadaşlar. Toilet time. Yani tuvalet zamanı oyun oynuyoruz. Yanımda arkadaşım da var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımın yanında oyunu çekmeye geldik.
Evet, çekiyoruz da. Arkadaşlar cezalı olacak. Ben limon yiyeceğiz. Dur dur, ben hemen başlatmayayım. En baştan başlıyorum. Takıldı. Takılmadı. Arkadaşlar başladık şu an. 1 2. Arkadaşlar ceza şey. Neydi unuttum. Limon yeme cezası. Huu. Dur kolum acıyor. Arkadaşlar şu an ilk ben yapacağım. Ondan sonra arkadaşım yapacak. Ondan sonra da puanları karşılaştıracağız ve limon cezası yapacağız. Tuvaletin içinden bu çok güzel bir şey yani çıkması. 5 5 5. 1. Aa! Şimdi 6 oldum. Burada hemen bunu temizleyeceğiz. Çok kötü bir şey. Sesim gitti. <laughs> Aa, şimdi nefret ediyorum çözerken. Aa, yeniliyoruz, yeniliyoruz, yeniliyoruz. Evet arkadaşlar şu an geri gidiyorum. Bakalım beni geçebilecek misin? Arkadaşlar buradaki yaşlı dedeye sıcak mı mı ona göre. Ya ben burayı anlamadım. Kuk öksürük demek. Öksürük de ne yapacağız hiçbir şey anlamadım ama. Evet arkadaşlar şu an duvar yazılarını sildik galiba. 10. level. Şimdi şu arkadaki ya o kadar temizledim olmuyor bir türlü. Ya olmuyor. 10 10 10 10. Bakalım. Evet gene bulduk. Gene bulduk.
Yenilene kadar devam ediyor. Şu an şu tuvalet kağıdı bitince yenilirsem yenilmiş olacağım. Bak şurası gidince. Ve yenildim. 13. Benim puanım 13. Bakalım arkadaşımınki kaç olacak? Bakın şuraya 13 yazdım. Şimdi al bakayım, oyunu sana devrediyorum.
Niye basıyoruz?
Şimdi. Daha var. Arkadaşlar şu an devam ediyor. Şu an 0 0 0. Tamam, kazandım. Evet arkadaşlar, arkadaşım devam ediyor. Şimdi çileği bulacaksın. Çileğin nereye gittiğini. Çileğin nereye gittiğini. Yukarı aşağı yapacaksın. Şimdi kaç tane girdiğini sayacaksın.
3'tü 3.
3 kişi girdi. <laughs> Arkadaşım yeniliyor. <laughs> Limonu yiyecek, limonu yiyecek, limonu yiyecek, yiyecek, yiyecek. Şuraya atacaksın.
Abi. Allah'ım bir hakta dördüm.
Ne şu mikrofon.
Yeniliyor. Aa, yiyeceksin.
Üste tutacağım.
Aa.
Ya of ya.
Arkadaşlar şu an 13'e 4. Ve arkadaşım yenildi ve limon yiyecek. <laughs> Ben limon getiriyorum. Limon getirdikten sonra hemen yeniden burada biraz bekleyin, hemen geliyorum. Dur hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an arkadaşıma yenildiği için ben 13 yaptım, o 4 yaptığı için 11 fark oluyor değil mi? 11, 12, 13, 14. Yani tamam. Arkadaşım limon yiyecek. Ama ben limon yemeyi sevdiğim için ben de yiyeceğim. Ne kadar yemişiz onu da sonunda görebilirsiniz. Arkadaşımın yediği yemediğiyle ilgili. <laughs> Arkadaşım limon yiyor musun sen? O limonu sevmiyor. Sade yiyeceğiz hiçbir şey yapmadan. Hemen başlayalım.
Katlanacağız.
<laughs> Biraz ses çıkar da.
Dayanacağız. <laughs> Çok iğrenç.
Aha. Bence çok güzel. Nasıl?
İğrenç.
Boğazına mı kaçtı?
İğrenç.
Biraz dili yakıyor.
Benim dudaklarım çatlak olduğu için.
Üstüne bak bir şey aldı.
Ben bitirdim. Ama bitirmek zorundasın. Ben bir tane daha yiyeceğim arkadaşlar. Bitirecek.
Ben bitirdim.
Ha, o da bitirmiş.
Daha yeni.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Yorum atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.